Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlıyla. Kahraman ırkıma be gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız Suriyeler. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırım. Kükremiş sel gibi ben öyle şeyler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Korkma ulusun, Mısır böyle bir imanı buhar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Süpelet gövdemi dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakındır. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şu eder fışkıracak toprağa sıksan şu eder. Canı cananı bütün varımı alsın da eder. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ar Ruhumu senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne ramahremi. Şu ezanları ki şehadetleri dini develi ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. Ben yük vecdile miseyiciler varsa taşım. Harceli hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhime mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.